İkon Garaj'dan herkese saygılar efendim. Yine bir Tesla aracımız. Tesla aracımıza ambiyans aydınlatma yaptık. Full bir şekilde efendim. Trimlerimizin içine yapmaktayız. Görmüş olduğunuz gibi buralar komple bu şekilde yanmaktadır. Karbon şeklinde efendim buralar. Bu ürünümüzü buradan kumanda edebiliyorsunuz. Burada yapmak istediklerinizi, istediğinizi programlayabiliyorsunuz efendim. Renklerini değişebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi dilediğiniz renk, dilediğin ton yanmaktadır. Dilerseniz buradan kapatabilirsiniz. Buradan açabilirsiniz. Bütün sistem buradadır efendim. Aynı zamanda koltuk arkalarımız. Dilediğiniz renk, dilediğiniz ton kısabilirsiniz, açabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. Kazası belası olması inşallah.